Burası Kocasinan'ın Kızık Mahallesi. Yani eski Kızık Köyü. Bu köyümüz Kocasinan'ın en fazla sulu toprağına sahip yeri. 12.000 metrekare sulu arazisi var. Ama ne yazık ki gördüğümüz gibi bu köyümüz suya ulaşamıyor. Suya ulaşamamasının sebebi ise aslında su politikalarının doğru yürütülememesi. Aslında bu köylüyü zirai don vurmuyor, beceriksiz su yönetimi vuruyor. Bunun sebebinde ise gördüğünüz gibi mesela ayçiçeği rekoltesinde iyi sulama olursa 400 kilo alabilecekken şu an 150-200 kilo arasında alıyorlar.
Biz 150 kilo alıyoruz.
Yani bu ne demek oluyor? Köylümüz, biz diyoruz ki tarımsal kalkınma diyoruz. Devlet diyor ki tarımsal kalkınma diyor. Tarımsal kalkınmayla bu ülke kalkınacak, bu şehir kalkınacak diyor. Ama köylü tarlasını sulayamazsa bu ülke nasıl kalkınacak? Bu köylü milletin efendisiydi ya, şu an köylü milletin kölesi haline dönmüş durumda.
Evet.
Bizim burada özellikle DSİ'ye söyleyeceğimiz çok sözümüz var. Bu kanalların bir an önce ıslah edilmesi gerekiyor. Bu kanallardan bir an önce bütün köylülere eşit miktarda su verilmesi gerekiyor. Köylüye bu su verilecek ki bu suyun sonunda, verilen suyun sonunda milletimiz buğdayını, ayçiçeğini uygun makul fiyata satabilecek, köylü de mutlu ve huzurlu bir şekilde yerinde olabilecek.
Durumu görüyorsunuz bak. Suyun durumunu. Bunu kanallar bir an önce devlet su işlerinin bu beton bir an önce yapılmasını istiyoruz biz.
Birleşimi de söyle.
Yani sulama başkanına telefon açıyoruz. Suyumuz geliyor diyor. Şu anda bak burada kendisine de haberi var. Ben telefonda sık sık görüşüyorum ama geliyor diyor ama gelmiyor. Şu anda Güneşli'ye gidin. Kapaklar mutlaka açıktır yani 10 tanesi. Bizim sucumuzu ameliya gibi beton attırıyor. Sucumuz hiç bakamıyor buraya.
Bizim köyün işçisi var, bakamıyor.
Suculardan 6 tane, koskoca birlikte 6 tane işçi var. Onda betonla falan uğraştırıyorlar. Yani buraya su gelmiyor. Vatandaşlara dinleyin işte. Ben diyeceklerim bu kadar yani.
Köylü yağmur duasını Yüce Allah'tan mı DSİ'den mi yapsın diyoruz.
Bizim sıkıntımız su. Ha, suyumuz olsa biz kilo bazında çekirdekten çok güzel verim alırız. Bak bu çevrede en çalışkan köyde Kızık Köyü. Çiftçi olarak işine gücüne bak gece gündüz buralarda bak gece buradayız. Sabah kadar sulama yapıyoruz. Ama su olmadığı için kilo bazında çok düşük alıyoruz. Atıyorum burada Akin Köyü'nde ben şurada gördüğünüz arazi pompalar var ileride. Şimdi adam pompada sulama yapan arkadaşlar 400 kilo alıyoruz. Biz burada çekirdeği sulayamadığımızdan, ha barajımızda su olduğu halde sulayamadığımızdan, imkan olduğu halde, bak kanallarımızı görüyorsun, topraktan su geliyor. Betonlar artık çürümüş. Ha bunu da yapan kendiler. Kepçelerle güzel kepçe zamanında temizlemiyor, acele yapıyorlar. Betonun kanallarda haşat ettiler. Bunlar da yapan kendiler. Şimdi biz verim alamadığımızdan zarar ediyoruz.
Bugün sulamasını güzel yapan çiftçilerimiz 400 kilo alıyor. Biz kiloda 150 kilo alıyoruz. Zarar ediyoruz. Gübremizi alamıyoruz. Gübre atamıyoruz. İşçinin parasını veremez hale geldik. Buğday verimimiz düşük. Buğday normalde iki içmesi lazım. Biz bir su arıyoruz. Yani verim alamaz olduk. Artık bak bizim gençlerimiz bütün Kayseri'de. Niye Kayseri'de? 12 milyon arazim var. Benim iki tane çocuğum var. İkisi de Kayseri'de. Niye? Para kazanamıyorum, gönderdim. Orada fabrikada 20 liraya çalışsın, bundan iyi. Yani ben burada kazanmadığım parayı ben bebelerimle tutamaz oldum artık. Şu ana elimde gördüğünüz anahtar 12 bin dönüm arazinin kurumasına bedel olan anahtar bu işte. Niye? Bu anahtar ne? Barajın anahtarı bu. Barajı açmıyorlar. Bak çok basit bir şey. Dört diş kıvratıp barajı açmıyorlar. Bize gelen bir sifon su. Barajı açsa buraya 5 sifon su gelse bizim işimiz tamam. Koca devlet su işlerinin gücü yetmediği bu anahtar bu işte. Bak hiçbir sorun yok. Barajı dört diş açsın. Bu anahtar ya basit bir anahtar. Dört diş açacak. Başka hiçbir sorun yok. Ya barajın kapağı bozuk değil. Barajımızda su var. Bir tane adam başkan koca bütün 12 bin dönüm arazinin kurumasına neden olan anahtar bu işte. Bu. Anahtar bu. Biz de Kızık Köyü olarak verdiğimiz su 25 günden 25 güne su veriyoruz. Bir insan, insan olarak söyleyeyim, 25 gün susuz kalır mı? Ölür. Ama bu arkadaşın 25 susuz kalmıyor. Ne kadar kalıyor? 10 gün. 10 gün sonra veriyor. Bak şu mahsule bak, bizim orayı da kıyaslayacağız. Neye bak?
Yem bitkisi olur. Size devlet para verirseniz biz vururuz.
Burada arkadaş şu çekirdekten 400 kilo alıyor. Benim orada aldığım kilo 150 kilo. Bak bunlar mısırdan dönüm başı 1000 metrekareden 8 ton alıyor.
Artık haritada.
Biz Kızık'ta ekiyoruz, 4 ton alıyoruz.
Ekemiyor zaten de.
Yani ekersek de 4 ton alıyoruz.
Ekemiyorsun. Evet, ekemiyorsun.
Bizim kuruyan çekirdekleri göstereceğim. Biraz önce Akin'den geldik. Pompadan içen çekirdekleri gösterdim. Şimdi de Kızık'ın çekirdeklerini gösteriyorum. Yani Allah Allah için şu çekirdekle Akin'deki içen çekirdek bir mi yani?
Aynı zamanda ekildi. Her şey aynı.
Bak aynı şey ekildi, aynı gübre yaptık, aynı şey, aynı işlemi yaptık. Bak bizim çekirdeklerimiz şu anda kuruyor. Bizim alacağımız verim buradan 150 kilo. Akin'in alacağı verim, ben Akin'i kıyaslayarak değil, pompadan içtiği için söylüyorum. Yani sulamayı zamanında yaptıkları için. Şimdi orada 400 kilo alacak, biz 150 kilo alacağız. Orada biz para kazanacağız. Nasıl para kazanacağım da ben çocuğuma ne yedireceğim yani? Şuradan ne parası kazanacağım? Kurumuş şekilde. Bundan sonra şuraya su versek ne olacak? Ölmüşe su vereceksin. Su işlerinde biz pompa istiyoruz. Öncelikle pompa. Pompadaki içen çekirdekleri gördünüz. Bizim burada iki tane pompamız olsa bak bu çekirdekler aynı oradaki çekirdekler gibi olacak.